Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber fırça yapmayı öğreneceğiz. Ben böyle bir kutucuk çizdim. Üstüne de yazı yazdım. C T R L T ile bunu seçtim. Edit, Edit, e, Dave, Define, Pattern, Browse, Preset yaparsak bunu biz fırça haline getirebiliriz. Şöyle bir şey yapayım. Okey. Gördüğünüz gibi fırça oldu. C T R L Z ile geri alalım. Bunu tekrardan seçip Edit, Define Pattern yaparsak, OK dersek bu sefer de şuradan görebiliriz. Nerede pattern? Şuradan, yok değil. Bu da değil. C T R L Z. Hayır. Hmm. Şuradan paterni seçip buradan nerede bizim kaydettiğimiz? Kaydettiğimiz nerede kaydettiğimiz?
İyi eğlenceler. Aa, siz geçebilirsiniz. Sizi gördüğüme sevindim.
Kaydetmemiş miyiz? Dur bir saniye, tekrardan seçeceğim. Edit, Define Pattern elli iki, OK diyorum. Buradan çağırıyorum paternimizi. Buradan çağırıyorum ama göremiyorum. Hayır, burada da yok. Allah Allah. Bulamadım buradan. Kapat. Define pattern yap. Neyse. Buradan bir tane normal bir şekil çizelim, tamam mı? Bunu define pattern yapalım. elli üç. OK diyelim. Tamam mı? Yeni bir sayfa açalım. Pattern. Allah Allah. Niye yaptığım şeyler göremiyorum acaba?
Ne hoş bir elbise. Nereden aldın? Aa, bunu şey... Island'dan verdi. Hayır bağışlamıştım.
Hmm.
Şuna bir bakayım.
Ha, şurada varmış bak mesela.
Bu benim eski elbisem.
Ha, tamam, yaptıklarım buraya gelmiş de.
Hiçbir şey. Çok tuhaf bir tesadüf. Lily galama gelirken bağışladığım elbiseyi giymiş. Baksana. <laughs> Buna inanamayacaksınız. Eski elbisemi Aa,
Bakın buradan boyutunu ayarlayabiliriz.
Lili bekle. Lili durur musun?
Gördüğünüz gibi. Bak küçücük oldu.
Anlaşılan ilk izlenim doğruymuş.
Devam edelim.
Evet. Rüşvet bağışını öğrendim Cem.
Ne, ne bağışı?
Bir saniye hadi, bilgisayar çok yavaşsın ya. Birazcık yardımcı ol bana.
Senin bağışına da acımana da
Hadi birazcık daha, birazcık daha küçül.
Ambulans
Küçül. Küçül, küçül, küçül. Ya of. Şu an çok bilgisayarım kasıyor. Acayip kastığı için size gösteremiyorum. Ya işte buradan ayarlamalar, büyütmeler, küçültmeler yapabilirsiniz. Bakın. Şu an çok küçük oldu mesela bir olduğu için. iki yüz seksen altı da çok mu büyük oluyor? İşte göremiyorum, bilgisayarım çok kastığı için, ama siz öğrendiniz. Yapabilirsiniz. Buradan da işte saat yönünde döndürebilirsiniz bunu. Böyle. Bak. Geliyor gidiyor, bire geri dönüyor. Çünkü bilgisayarım kastı. Hadi. Aa. Hadi sene. Bilgisayarım kastığı için gösteremiyorum ama siz anladınız mantığını. Çok kastı. Kapatıyorum.